Counter Strike 2'nin yeni güncellemesiyle karşınızdayız efendim. Öncelikle yama notlarında yazmayan en büyük güncellemeyle başlayalım. Austin Major stickerları gördüğünüz gibi kalkmış durumda. Austin Major ögelerine artık oyundan erişemiyoruz. Yani pazarda birazcık artı 18 şeyler dönüyor şu anda. Hemen güncellememizin ana konusuyla devam edelim. Armory Pass bayağı bir değişti. Doktor Boom Charms'ları gelmiş. Biliyorsunuz ilerleyen zamanlarda smoke bombalarına, flashlara, el bombalarına vesaire hepsine skin gelecek. Bu da bir ön izlemesi gibi olabilir aslında. Kuvvetli muhtemel. Hatta kesinlikle bu koleksiyon içerisindeki skinlerden bazıları el bombalarında gelecek. En beğendiğimle başlıyoruz. Beauty Body. Oyunun fizik motorunu bayağı çalıştırmışlar. Kendisi güzel bir skin açıkçası. Şöyle hepsini kısaca göstereyim. Çünkü bazı arkadaşların oyuna erişimi olmayabilir. Görmek isteyebilirler. Şöyle ufak ufak gösteriyorum hepsini. El bombası charmlarımız bu şekildeydi. Missing Link Community Charms. Bunun önemli özelliği community'nin charmları olması. Yani tasarımcı oyuncuların yaptığı, workshop'a yüklediği charmlar bunlar. Burada güzel bir muz var. Şöyle bunları da kısaca gösterelim. Ya açıkçası çok da ahım şahım bomba bir güncelleme diyemeyeceğim kendisi için. Burada beğendiğim şu var. Bu güzel. Nice. Bunları da kısaca gösterdik. Ardından stickerlarımıza geçelim. Stickerlarımız var yeni yeni. Yine community'nin stickerları var burada. Queen Ava adamdır. Ardından bir diğer yeni sticker koleksiyonumuz Sugar Face koleksiyonu. Bunları da kısaca gösterelim. Buna benzer bir sticker kapsülü bulunuyor zaten. Ona ekstra olarak getirmişler buraya. Kaldırılacağı söylenen Gallery Case grafik koleksiyonu ve Karakter Craft sticker koleksiyonu kaldırıldı. Armory Pass'taki değişim bu şekildeydi. Hızlıca oyun içerisindeki küçük değişikliklere de bakalım. Artık C4 bombasına öldüğünüz zaman scoreboard'da ölüm hanesine bir tane ekleniyor. Eskiden bazılarınızın bilebileceği üzere Zeus'ta inanılmaz bir kill streak bonusu vardı Deathmatch'te. O kaldırıldı. Sniper dürbünlerin ortasına bu şekilde bir boşluk eklendi. Bunu isabetliliği arttırmak adına yaptıklarını söylüyorlar. Tabii ki çok da hoş değil benim için açıkçası, o yüzden İsterseniz şu anda yazacağım konsol komutuyla bunu değiştirebilirsiniz. Eski haline getirebilirsiniz. İsterseniz de ayarlardan oyuna tıklayıp buradan item'e tıklayıp Show Scope Sniper Rifle Inaccuracy kısmında Yes'i No yapabilirsiniz. Oyun ayarlarından da değişiyor. Konsol komutlarının çoğunun oyun ayarları içerisinde de erişimi var bildiğiniz gibi. Bunlar dışında Palacio ve Golden olmak üzere rekabetçi moda haritalarımız, ayrıyetten Linkman içinde Rooftop ve Transit eklendi. Yeni güncellememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Çok da ahım şahım bir güncelleme değil. Bütün yama notlarına ulaşmak isteyenler açıklama kısmında Valve'ın resmi sitesine gidebilir. Anlattıklarım dışında çok da önemli olmayan ufak tefek güncellemeler de mevcut. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi eğlenceler, iyi oyunlar.